Merhaba koçlar, yükselen burcu koç olan sevgili dostlar. 17-23 Haziran haftasındayız. Herkese mutlu bayramlar diliyorum. Bayramınız kutlu olsun. Ağız tadıyla, huzurla, neşeyle, keyifle bir tatil geçirin. Evinizde, belki ailenizde, belki kimilerimiz tatilde, bazılarımız çalışıyor olabilir. Her yaş grubundan kim olursanız olun, tüm kalbimle güzel, şöyle huzur içinde bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ve koçlar için, tüm öncü burçlar için ama koçlar için tabii ilk burç olduğunuz için bir dolunay haftası, yani hafta sonunda, cumartesi günü bayramın sonunda Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Ve çok enteresan, bu ay iki tane Oğlak Burcu'nda dolunay yaşayacağız ve siz koçları bu çok yakından ilgilendiriyor. Ve bu haftanın hemen 21'inden itibaren Güneş de artık Yengeç Burcu'na geçer. Merkür, Venüs Yengeç Burcu'na geçer. Koçların aile yaşamı, ev yaşamı, gayrimenkuller, anneler, babalar, hakikaten yaşamınızın temel taşlarını oluşturan önemli bir haftayla bir aya gireceksiniz. Çünkü 22 Temmuz'daki Oğlak Dolunay'ı da 29 derecede, 22'sindeki 1 derece Oğlak Burcu'nda, 22 Temmuz'daki ise tam son derecede, yani 29 derece Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla bu koçların yaşam yerini değiştirebilir. Çalışanlar için kariyerde önemli gelişmeler olabilir. Bırakmalar da olabilir çünkü dolunaylar bir sonlanmayı işaret eder. Fakat bu kısa değil, uzun vadeye yayılmış, artık bazı sayfaları kapattırır. Ya iş bırakır, ya taşınır, emlak satar, miras paylaşabilirler. Dediğim gibi ev açabilirler, hane açabilirler veya böyle bir inşaatlarla ilgili işleriniz olabilir. Gerçekten önemli. Ve bu hafta ayın 17'si, yani bayramın ikinci günü Ay Akrep Burcu'nda olacak. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, bu 3 gün boyunca da siz bunları konuşuyor olabilirsiniz. Hatta bazı tatsızlıklar ya da tatsızlık demeyelim, fikir ayrılıkları yaşanabilir. Mirasta olur, eş veya partnerle ilgili olabilir, eşinden ayrılmış olabilirsin veya bir ortaklıkla ilgili bir yatırım da olabilir. Bu bir şeyin sonlanması da olabilir veya bir borçla ilgili meseleler, konular konuşuluyor olacak haftanın ilk 3 günü ve Merkür Venüs'e kavuşuyor. Pazartesi günü çok önemli bir gün. Venüs, Merkür, Neptün karesi var. Hatalı kararlar, yanlış kararlar, yanılmalar, aldanmalar olabilir. Özellikle haftanın ilk 3 gününe ama bilhassa pazartesi, salı gününe hepimiz için söylüyorum ama lütfen dikkatli olun.
Evet, Perşembe gününden sonra koçların enerjisi yerine geliyor. Daha rahat, daha aktif bir enerji çünkü Ay Yay burcuna geçecek. Perşembe ve Cuma günü seyahat eder yaylar. Bir yerlere gider veya bir yere gittiyse mesela bir yolculuktadır. Daha keyifli, daha araştırmacı, böyle bir vizyon size katacak gelişmeler. Sosyalleşebilirsiniz özellikle. Yakınlarınızla aslında bir araya geleceğiniz ki en çok da aile ve aile bireyleriyle bu bayram en çok haşır neşir olacak burç da siz olacaksınız. Bu iki gün çok güzel sizin için bakın. Cuma ve cumartesi. Bunu söyleyebilirim. Aslında Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor Perşembe günü. İşte o da sizin tamamen modunuzu, enerjinizi direkt maddi manevi güvenlik, aidiyet, barınma, yeme, içme gibi konulara verecek. Efendim hafta sonunda işte artık Oğlak Burcu'nun dolunay fazı ve cumartesi, pazar günü özellikle ya bir seyahatle ilgili, bir işle ilgili olacaktır bu. Bir taşınmayla ilgili olabilir. Ama çalışanlar için özellikle işveren belki bir koçsanız önemli dik yokuşlardan çıktıysanız eğer sanki artık bir şeyi sonlandırıyorsunuz gibi. Tabii bunlar doğum haritasının aldığı etkiyle belirlenir. Genel etkileri söylüyorum ben sadece. Ve yine pazar günü de aynı etkiyle devam edecek. Yani aslında mesleki konular, iş konuları, yakın çevreyle olan bağlar yine bu hafta koçların gündeminde. Bakalım hangi koç taşınıyor, hangi koç ailesiyle önemli kararlar alıyor efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar güzel bir bayram diliyorum. Hoşça kalın.